Kur yapıyorlar. Birbirlerine kur yapıyorlar. <laughs> Evet, her şeye rağmen hayat devam ediyor. Dünya tarihinde hep böyle olmuştur. Yıkıntılar, yıkımlar her zaman olur. Sonra hayat kaldığı yerden kalanlarla devam eder. Dünya böyle işte. Aslında bu tür durumlarda bile, zor durumlarda bile, zor zamanlarda bile en çok insana neşe veren kediler ya. Orada işte koşturup oynuyorlar çadırların etrafında. Diyorum hep kedicikler dünyanın güzellikleri diye. Şekercikle yine buluştuk değil mi Şeker? Aylar sonra şekerciğimizi gördük yine. Değil mi canım benim? Güzelim benim, güzelim. Şekeri unutamayız. Kavurma dağıtıldı da kediye de verdim. Yedin mi kavurmayı? Bebişko. Yedin mi? Aferin. Kedi evini boşaltıyorken mamayı patlattı, kedi yiyor. Can can bu can, ye ye, afiyet olsun. <laughs> Yok şey, e, yan evi taşıyoruz buraya. Kedi evini boşalttık. Depremden dolayı. Sevgi burada. <laughs> Neyse ben şu işlere devam edeyim ya. Ne yaptın sen de? Gel. Sevginin eski yavrularından biri. Gel bakayım. Gel. Annem burada, gel. Bak annen taze mama yiyor. Annen cennete düştü sanki. Gel. Neyse ben şu işlere bakayım. İstersen annenle beraber ye. Şu köpek bakıp duruyor. Ma- mama dökeyim ya garibanı. Nereye gitti? Mama dökeyim. Şu köşeye dökeyim. Gariban yesin ya.